Bugünkü videomuzda Türkiye'nin en sevilen dizilerinden biri olan Muhteşem Yüzyıl oyuncularının yıllar içindeki değişimlerine göz atacağız. Kanuni Sultan Süleyman, Halit Ergenç, başarılı oyunculuk kariyerine devam ediyor ve son dönemde birçok televizyon dizisi ve filmde rol aldı. Hürrem Sultan, Meryem Uzerli, Almanya ve Türkiye arasında mekik dokuyarak oyunculuk kariyerini sürdürüyor. Valide Sultan, Nebahat Çehre, sinema ve televizyon projelerinde yer almaya devam ediyor. Ayrıca birçok moda ve yaşam dergisinde röportajlar veriyor. Pargalı İbrahim Paşa, Okan Yalabık, dizi ve filmlerde rol almaya devam ediyor. Aynı zamanda seslendirme sanatçısı olarak da çalışıyor. Hatice Sultan, Selma Ergeç, hem dizi hem de film projelerinde yer alıyor. Ayrıca modellik yapıyor ve sağlıklı yaşam konularında aktif bir sosyal medya hesabı yönetiyor.